Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekeceğim. Bugünkü videomuzun adı kalem kutumda ne var? Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk gözüne geçelim. İlk gözünde yani fazla bir şey yok mu diyeyim bilmiyorum. Ee, şöyle dolu yani aslında. Arka gözdekiler buraya gelmiş. Şöyle. Ön gözde bir tane pilot kalem var. Açık bir. Böyle. Açık renkte yani. Mavi. Açık mavi. Şöyle. Bir kağıdı yapayım mı? Oldu. Evet. Bir tane A dört vardı. Bunu böleyim. Yapayım. Evet. Gerekmiyordu zaten. Böyle bir renk sahip. Mesela buraya da bir şeyler yazalım. Böyle. Çok ters görünüyor biliyorum. Ee, sonra kalem kutum böyle Hello Kitty'li falan, çok bebek çekebilir. Ya değiştirmeyi düşünüyorum ama değiştiremiyorum bir türlü. Bu da e, fosforlu pembe. Fosforlu pembeyi çok severim. Şöyle altında. Bu da böyle. Bunu da yani fazla, yani çok olmadı, yeni aldım bunu da. Çok güzel. Bunu arkaya geçiriyor. Bu da sıfır yedi ucum var. Evet. Sonra bir tane pilot var. Pilot kalem. Bu da işte. Tahta kalemim vardı da. Bu da bir ince ve kalın yazan uçlu bir kalemim var. Bu gri. Şurası gri yazıyor. <laughs> Gri yazıyor. Tabii kalın yazıyor. İnce yazıyor ama ikisi de ayrık. Biliyor musunuz? Yazıyor mu? Yazmıyor zaten de. Böyle böyle aldığım kalemler hep ikiye ayrılır ve yazamam. Çok sinir bozucu ama yazdım birazcık. Ee, sonra <laughs> her yerden bozuk kuruş çıkıyor. Sonra elli kuruş ve on beş kuruş var. Evet. Sonra bir tane e, Faber-Castell'in şöyle bir uçlu kalemi var. Ve Faber-Castell'in bir silgisi var.
İkinci gözde böyle güzel şeyler var yani. Ben çok seviyorum çünkü. İlk böyle minik bir e, not defteri var. Bu not defterini çok seviyorum yani çok sevdim. Bir tane böyle bizim bir durak var. Onun karşısında bir kırtasiye bank herhalde öyle bir adı vardı. Oradan böyle minik böyle bu, bunun kadar değildi yani şu kadar falan. Şundan birazcık daha büyük not defterleri arıyordum. Baktım bunu buldum. Çok harikaydı yani çok tatlıydı. Yani şöyle not alabiliyorsunuz. Sayfaları da böyle. Ben e, not defterimi o kadar çok kaybediyordum ki ve yırtılıyordu. Buna yırtılma derdi yok. Çünkü deri. Yani tamamen deri. Bunu neyle yırtarlar? Yani ben de bilmiyorum neyle yırtarlar. Böyle onlara kalmış bir şey yani. Sonra bu da e, bu dur ay pardon. Bunun turuncusu. Kalın. Bunun da ince tarafı gitti. Ben ince tarafını çok kullandım herhalde. Hemen bitti. Hep, aynen bitti. Ben kullanmadım. Arkadaşlarım kullandı da. Çünkü çok renkli kalem kullanıyorlar. Şöyle. Neyse. Sonra böyle fosfor sarısı var. Bu da bitti. Yani bitti herhalde yani. Bitmedi gibi geliyor ama bu bitti yani. sıfır yedi uç var bir tane daha. Bu da kırık. Burada bu kağıtta Gmail'im, e-postam ve şifrem var. Ne güzel. Yanımda taşıyorum hep. Dark Steel'im var. E, tükenmez kalemle yanlış yazınca bunu kullanıyorum. Tabii silgiler çıkartamaz. Ay, bu da gitmiş. <laughs> Post-it'im var. Bu da bitti zaten. Bakın. Bitti bu. Bunlar zaten eskidi gitti. Bundan bir tane daha alacağım. Çok kullanıyorum çünkü post-it. O kadar fazla kullanıyorum ki gerçekten arkadaşlar. Eğer yani post-itler yani hayatınızda çok işe yarıyor. Her yerde kullanıyorsunuz. Eminim. Bu kadar kalmış. Bunu da dursun yani. Çöpe atayım. Ve bir tane de flash bellek çıktı. Ne yapacağım bunu? <laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Ben ise like butonuna basmayı unutmayınız. Ee, abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay. Eğer istek videolarınız varsa veya cesaret testi ve soru cevap te- video şey e, sorularını aşağı yazabilirsiniz. Öyle bir video çekmemi istiyorsanız. Görüşmek üzere. Bay bay.